Bu şekilde meşgul ettiğim için siz değerli takipçilerimden ve bu videoyu izleyen arkadaşlardan özür diliyorum öncelikle. İsterdim ki yanımıza bu tarz şeyler geldi. Bu konuma biz düştük. Yani insanlarla sosyal medyadan tartışabilecek kadar düştük. Çok fazla vaktinizi almayacağım arkadaşlar. Uzi ve türevlerine bir iki çift laf söyleyeceğim. Bu muhabbeti de sosyal medyadan kapatacağım. Kapatıyorum daha doğrusu. Bir daha sosyal medyadan kimseye bir şey cevap vermeyeceğim. Bundan sonrası için de. Çünkü kendimi izlediğimde kendime hiç yakıştırmadığım muhabbetler bunlar. Hani sosyal medya kolpası, kaşarlığı bize göre değil. Şimdi Utku, <clears throat> bak ben çok iyi biliyorum ki sen o lafları, o küfürleri bana edemezsin. Sen de çok iyi biliyorsun ki onları bana edemeyeceğini. O küfürleri ederken elin dursa gözün durmuyor, gözün dursa burnun durmuyor, burnun dursa ağzın durmuyor. Senle ben sana canlı yayın açarak cevap veriyorum. Sen bir gün sonra kendini bir gün içinde elli kişiye atıp elli birinci kişide cesaret aldıktan sonra story çekip bana yanıt veriyorsun. Çok fazla laf diyaloğuna girmeyeceğim. Ben seninle tartışıyorum. Bak senin abilerinle tartışmıyorum. Tamam mı? Yani bunu korktuğum için, sıkıldığım için değil. Bana senin kendi ağzınla konuş. Zaten benim seni itham ettiğim suçlar bunlar. Sen sen değilsin. Başkası adına konuşuyorsun. O laflar sana ait değil. Sen o kadar olamazsın. Çünkü sen beni gece abilerini arattığın zaman konferansa gelip iki çift laf edemeyeceğini biliyorsun. Gelmiyorsun. Senin yerine başkası seni temsil ediyor, geliyor. O yüzden bu kolpanı ben yemiyorum. İnsanlara da daha fazla yapma. Bu muhabbeti burada kapatalım. Bak ben yurt dışındayım şimdi. üç dört gün sonra geleceğim Türkiye'ye. Geldiğim zaman nasıl ki geçen sefer tek başıma geldiysem yine geleceğim. Sen istiyorsan arkadaşlarınla ol. İstiyorsan e, dostlarınla ol. İstiyorsan kimle oluyorsan ol. İstiyorsan tek ol. Ben tek başıma geleceğim yine. Bu muhabbeti orada kapatırız. Şimdi daha fazla insanları kendimize güldürmeyelim. Bak insanların gündemini bu tarz meşgul etmek istemiyorum. Ben kendimi bu şekilde göstermek istemiyorum. Ee, hayat işte bizi buraya itti gençler. Siz de kusura bakmayın. Bizim bu halimizden örnek almayın. Bunlar iyi şeyler değil. Ee, yani bize örnek alacağınız bir ton yaptığımız işler, başarılar var. Ee, bunu hiç olmamış sayın. Ee, biz kendi aramızda, biz eski arkadaşlarız. Kendi aramızda hallederiz. Bunu da bu şekilde sosyal medyaya e, söyleyelim. Biliyorum beni sevdiğinizi, hani bu tarz muhabbetlerde görmek istemediğinizi ama işte hayat bazen itebiliyor arkadaşlar bu tarz şeylere. Geldiğimiz yerden dolayı tutamayabiliyoruz bazen kendimizi. Ama insanın zoruna gidiyor böyle. Hani şimdi sen birini tanırsın ve sana konuşabildiği, güneş vuruyor. Sana kon- konuşabileceği şeyleri bilirsin. Arandaki muhabbeti bilirsin. Böyle bu tarz kişiler bana böyle konuşunca ben çıldırıyorum ya. Başkasının ağzından konuşuyorlar bir de. O beni çok sinir ediyor ya. Oğlum kendi ağzında konuşsana, ben sana gönderme yapıyorum.